Selamlar millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine Sweet Bonanza'dayız. Çok güzel bir kasamız var. Küçük, öğrenci işi sayılabilecek bir kasa. Farm'la başlayacağım. Şöyle 40 TL'den bir atalım bakalım. Bu arada kanal yeni, desteklerinizi bekliyorum. Güzel küçük kasa katlama taktiklerini görmek istiyorsanız beni takipte kalın. Gel yavrum. Yeşiller harikasın. Elma geliyor. Erik'le birlikte. Aç yavrucuğum benim. At lan. At iki tane daha. Ananı avradını girdik. Girdik. 4000'den girdik. Harikasın. Tam durdurduk. O sırada 40'tan girdi. Gel. Güzel bir başlangıç yapalım. Her girdiğinde ödemeyebiliyor. Umarım öyle olmaz. Ödersin. Muzlar, erikler. Üzüm geliyor. Mavi, maviyi de ver. Aferin. At bir çarpan daha. Neyse bu da yeter. 22x yapıştır gelsin. Bebeksin ya sen. Bak bet kadar ödemeyi yaptı. Harika. Son iki. Karpuz. Maviyi de ver. At muzu. Oo, iki scatter'la kaçırdık uzatmayı ya. Harikasın. 40 TL'den farma girdik. 5100 ödeme yaptı. Şimdi bir 60'tan farm atalım. Sonrasında gel lan. At. At dördüncüyü. Ağzına sıçayım. 3'le kaçırdık. Neyse. Demin girdiğimize sayalım canım. Gayet güzel. 1900'den kasayı nereye getirdik? Bak sürekli üçlüyor. Girdi girecek. Erikler. Güzel farm, bayağı hareketli. Şöyle 70'ten çevirelim. All in yapacağım. Hadi bakalım. Bir bol şanslar yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, desteklerinizi bekliyorum. Hadi be, boş geçmemen lazım. Gerçekten şu an çok kritik. Güzel. Ver uzatmayı. Ver üçüncü scatter'ı. Atsana ya. Neyse 2200'de başlıyoruz. En azından başladığımız ana kasayı kurtardık diyelim. Bir yerde bir patlama yapacak ama bak.
Maviler. Yarısı kadar ödedi. Nazar boncuğu diyelim ama üstüne gideceğim. Şöyle bir 4 daha alalım. Oyun git geldi bak, bir veriyor bir alıyor. Şu an öderse mükemmel bir ödeme yapacak. En az 10.000 bekliyorum. Her gün canlı yayın yapmaya çalışıyorum. O yüzden abone olun bak. Kaçırmayın. Aynı zamanda yorumlara Telegram kanalını bıraktım. Oraya da mutlaka katılın. Oradan duyuruları yapıyorum. 1300 güzel. Son 2 be güzelim. Hadi ya. Ay bu nedir ya? Ana kasaya geri döndük. 70'ten bakayım bir. 100'den çevirelim. Arttıra arttıra deneye deneye devam edeceğim. Hadi bakalım. Ya erro ya merro. 250'den geleceksin. Hadi lan. Hadi yavrum. Hadi bir tanem. At anasını sikeyim ya. Abi yapma işte bunu. Üçleyip kaçırıyoruz. Kafayı yiyeceğim. Muzlar. Elma. Hadi hadi hareketlisin bak. Gireceksin. Girmek zorundasın. Güzel açtın. Tertemiz oldu ekran ama. Oraya bir dörtlemen lazımdı ya. Hadi. Bitti bitti. Kasa gitti. Hadi lan. Erikler. Yeşil karpuz. Abi sınırdan dönüyoruz bak. Çok fena. Güzel. Elmalara bak. Of. At. Attın. İşte bu be. İşte bu be. Sonunda. 20 binden girdik. Hadi bakalım. Bir bol şanslar yazın arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Bomba gibi bir kazanç gelecek şimdi. Oh be. Vallahi sınırdan döndük bak. 600 liralık kasamız kaldı. Sonunda girdi. Oyun hareketli belli ediyor kendini ya.
Gel hadi son 5. En az bir 15.000 ödemen lazım. Neyse 9.000 bu da olur. Okey. Devam et bakalım. Durduracağım şöyle. Çok iyi ödüyor ya farmda. Bence bir abartmadan 9000 satın alacağım. Hadi bu şans döndürsün artık bizi ya. Ne olursun bak çok güzel X atıyor. Şu taklayı da güzelleştirirsek tadından yenmez. Ananı avradını 100x kaçtı. Yapma bunu. Vallahi heyecandan duramıyorum yerimde. Çok güzel ama bu sefer de X kötü. İkisini de aynı anda yakalayacağımız bir sayfa istiyorum ya. Ver elmayı. Sabır. Hadi be, son spin. Allah belanı versin. Açalım şu şansı da. Düşüreceğim. 250'den yine. Umarım girersin. 1900 kasadan bak nereye kadar çıktık? 8-9 bine kadar çıktık. Bak yine üçlüyor. Scatter'lar çok hareketli ve girdi. Girdi. Canını yerim senin. Oh be. Hadi bakalım. Şimdi artık ödeme vakti. Bak gelene bak. Senin atacağın X'e sokayım ya. Muzlar, üzüm, bak. Sabır. Güzel. Muzlar, erik de geliyor. Açtın abi. Harikasın. Harikasın. Geldi. Geldi. X'imiz de mükemmel. 20.000'i koydu. İşte budur. İşte budur. Oh be. O kadar çok zorladık ki artık. 1900 kasadan buraya geldik. Abi yorumlara ben oynadığım yerleri bırakıyorum. Aynı zamanda Telegram'ı bırakıyorum. Mutlaka Telegram'a katılın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir abone olup yorumlarda buluşalım. Durduralım abi. Daha da yeter. Ben çekip çıkacağım. Uzatmayacağım. 1900'den 26.600'e geldik. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.